Değerli velilerim, sevgili takipçilerim, 1K sınıfına, yeni adıyla Gülen Yüzler sınıfına hoş geldiniz. Bu video tamamen sınıfımızı tanıtım amaçlı çekilen bir videodur. Sınıfımıza girerken sizleri 1K sınıfına hoş geldiniz. Güzel papyonuyla gülen yüzümüz karşılayacak. Öğrencilerimiz içeriye doğru girdikleri zaman onları renkli bir ortamla karşı karşıya bırakacağız. Sınıfımızı size şöyle biraz tanıtmak istiyorum. Hemen köşemizde daha önceki sınıfımız Parlayan Yıldızlar sınıfının bizlere hediye olarak bıraktığı akıl oyunlarıyla onları karşılıyoruz. Sınıf içerisinde okulda ilk günün panosu hazırlanmış durumda. Her bir öğrencimizi gün içerisinde burada okulda ilk gün hatırasını inşallah beraber çekeceğiz. Şöyle devam ettiğimiz zaman malum içerisinde bulunduğumuz süreç pandemi süreci. Pandemi sürecinde öğrencilerimizin bir takım kurallara ciddi anlamda uyması gerekiyor. Bu kuralları anlatmak için bütün malzemelerimiz hazır. Dezenfektanımız, sıvı sabunumuz, ıslak mendilimiz, çocuk maskelerimiz, kolonyamız, havlu peçetemiz hepsi hazır. Ayrıca hemen arkada öğrencilerimizi bekleyen sürpriz hediyeleri de hemen karşısında. Evet, pencerelerimiz süslendi. Öğrencilerimiz bu renkli sınıfa uyum sağlayabilmek için yarın onları bekliyoruz. Tabii ki bu süreçte sınıfımızı iki grup haline çağıracağız. Biraz önce masa örtülerimiz geldi. Faruk Bey'e teşekkür ediyoruz. Şöyle sınıfımızı genel bir çekim aldığımız zaman Gülen Yüzler sınıfını siz de görüyorsunuz. Gülen Yüzler sınıfının hemen yanında maceramız başlıyor. Her çocuk keşfedilmeye hazır bir yıldızdır sözünü kesinlikle ciddi anlamda önemsiyoruz. Siz de fark ettiyseniz öğrencilerimiz yarın sınıfa gelmek için evde hazırlanıyorlar. Biz de sınıf olarak hazırlandık. Bu anlamda her bir öğrencimizin yaka kartları şu an masanın üzerinde, sizler de görüyorsunuz. Bu şekilde öğrencilerimizi bekliyoruz. Her bir öğrencimiz pandemi kurallarına göre gördüğünüz gibi çapraz oturma düzenine göre sınıfta bulunacaklar.
Şöyle videomuzu yavaştan çevirdiğimiz zaman karşımızda sınıfımızın adı 1K sınıfı ve onları o güzel dolaplarıyla güzel bir ambiyans içerisinde onları sınıfımıza bekliyoruz. 1K sınıfı, sınıfımızın niteliği ise Gülen Yüzler sınıfı olarak isimlendiriyoruz. Öğrencilerimizi hediyeleri bekliyor ve bu şekilde sınıfımız sizin de gördüğünüz gibi yarın eğitime en hijyenik ortamda temiz bir şekilde hazır vaziyette sizlere göstermek istedik. Bu video tamamen tanıtım amaçlı olduğu için birçok insana ulaşıyor ve bu şekilde sınıflarımızın yaşam alanı olduğu kuralından yola çıkarak, anlayışından yola çıkarak sınıflarımızın ne kadar güzel olması gerektiği bizler tarafından belirlenmiş oluyor. Evet, sınıfımız bu şekilde hazır. Yarın inşallah iki grupta gelecek olan öğrencilerimizin ilk grubunu, birinci grubu saat 10'da okula bekliyoruz. Onları heyecanla bekliyoruz. Okulda ilk günün videolarını, okulda ilk günün fotoğraflarını inşallah onlarla beraber çekip velilerimizle paylaşacağız. Dediğim gibi sınıfımız hazır, eğitime hazırız. Allah'ın izniyle tedirgin olacak hiçbir şey yok. Maskelerimizi takıyoruz, sınıfımıza geliyoruz. En sonunda 5 etkinlik saatinden sonra hediyelerimizi alıp evimize gidiyoruz. Evet, 1K sınıfının videoları için takipte kalmanızı tavsiye ederim. Çünkü biz söylüyoruz, her çocuk keşfedilmeye hazır bir yıldızdır. Biz de onları keşfetmeye devam edeceğiz inşallah. Sınıf içerisinde teknolojik araçlarımızla derslerimizi işlemeye devam edeceğiz. Evet, bu videomuzu burada sonlandırıyorum. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Sınıfımızı takipte kalın.